Evet, merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir konuya giriş yapacağız. Ee, konumuz temsil heyeti ya da Temsilciler Kurulu'nun Ankara'ya gelmesiydi. Bir önceki videomda da zaten bu konuya geçeceğimi söylemiştim. Ee, konuların sıralaması önemli çocuklar. Bağlantı kurmanız önemli arkadaşlar. O yüzden bir önceki videoyu da izlemeyi mutlaka unutmuyoruz. Hadi hep birlikte başlıyoruz. Temsil Heyeti Temsilciler Kurulu Ankara'yı merkez seçecek. yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuz. Peki arkadaşlar, bir hatırlayalım. Temsilciler Kurulu neydi ve ne zaman ortaya çıkmıştı? Hatırlarsanız Temsilciler Kurulu ilk defa Amasya Genelgesi sırasındayken, yani neredeydik? Amasya Genelgesi sırasındayken şöyle bir madde vardı. Milletin durumunu saptamak, halkın sesini dünyaya duyurmak için her türlü etki ve denetimden uzak, dikkat, ulusal bir kurulun varlığı şarttır denmişti. Yani aslında bu maddenin arka planında Temsilciler Kurulu'nun oluşma fikri vardı. O zaman ne diyoruz? İlk defa Amasya Genelgesi'nde ortaya çıkıyor. Fikir ilk kez daha kurulmuyor. Dikkat! İlk defa fikir olarak ortaya atıldığı yer Amasya Genelgesi dedik. Şimdi Temsilciler Kurulu daha sonra hatırlarsanız Amasya'dan sonra bir Erzurum Kongresi yapıldı ve Erzurum Kongresi'nde dokuz kişiyle kuruldu ama sadece Doğu Anadolu'yu temsil edecekti. Yani biz buna ne diyorduk canlar? Bölgesel diyorduk. Yani Temsilciler Kurulu Erzurum'da kuruluyor. dokuz kişiden oluşuyor ama sadece Doğu Anadolu'dan sorumlu olduğu için bölgesel dedik. Daha sonra hatırla Sivas Kongresi'ne geldik ve Sivas Kongresi'nde sayılar arttırıldı ve tüm ülkeyi, bak biraz karalıyorum ama tüm ülkeyi temsil eder. Biz tüm ülkeyi temsil eder kavramına ne diyorduk? Ulusal diyorduk. Yani ülke boyunca ne diyecekmişiz? Bütün ülkeyi temsil edecek ulusal diyeceğiz.
Peki Mondros Ateşkes Anlaşması sonrası İstanbul hükümeti nasıldı? İşgallere karşı süper, tepkisiz, pasif, değil mi? Teslimiyetçi. Bak M E P bu kavramları çok seviyor ee, ve gerekli çalışmaları yapmamıştı. Milliyetçi, bağımsız, yurtsever bir tutum içine girmek yerine işgalci güçlerle işbirliği yapan, aslında bakarsanız kukla bir iktidar vardı karşımızda. Kim? İstanbul hükümeti. Tabii İstanbul hükümetinin bıraktığı bir iktidar, yani yönetim boşluğunu doldurmak amacıyla ilk adımı Amasya'da attık. Sonra Erzurum derken zaten İstanbul hükümeti üzerine aldığı sorumluluğu yerine yerine getirememekte, Türk ulusunu yok saymıştır dedik Amasya Genelgesi'nde ve temsil heyeti Ankara'ya geldi. Neden? Neden geldi? Çünkü Temsilciler Kurulu görevini, Sivas Kongresi'nin kararlarını hayata geçirmek istiyordu. Temsilciler Kurulu milliyetçiydi, değil mi? Haydi hep birlikte Temsilciler Kurulu neden Ankara'yı seçmiş ondan bahsedelim. Şimdi çocuklar, Temsilciler Kurulu dediğimiz geldik. İstanbul'da açılacak bir Mebusan Meclisi var. Bunu anlatacağım. Hatırlayın, Amasya görüşmelerinde Mebusan Meclisi'nin toplanmasına karar vermişlerdi. Ve Mustafa Kemal Mebusan Meclisi'nin çalışmalarını yakından takip edebilmek için Ankara'ya gelecek. Hatır, Mebusan Meclisi'nin İstanbul'da toplanılmasını istemiyordu ama anayasaya aykırı gerekçesiyle Mustafa Kemal Mebusan Meclisi açılma sürecinde anlatacağım. Ve Mustafa Kemal nereye geliyor çocuklar? Ankara'yı merkez seçiyor. Amaç İstanbul'u İstanbul'u yakından takip edebilmek. Bak görüyor musunuz? Yakından takip edebilme fikriydi. O zaman şöyle yapalım, şöyle yapalım. Nedir diyelim ve böylelikle karşınızda Seymenlere gelelim. Seymen dediğimiz kişiler aslında Ankara ve çevresinde yaygın olan Ankara Efes'i, Ankara Yiğidi olarak tanımlanıyor. Hocam ne alaka şimdi girdi burada derseniz, Ankara halkı temsil heyetini ve başkanı olan Mustafa Kemal'i Seymenler eşliğinde büyük bir coşku ile karşıladılar. Şimdi düşünsenize, gittiğiniz bir yer yaptığınız çalışmaları destekliyor. Yaptığınız çalışmaları destekliyor ve bu çalışma çerçevesinde siz daha rahat çalışma sergileyebilirsiniz.
Ve bu durum tabii ki Ankara halkının destekleri çok önemli, temsil heyetinin işini kolaylaştıracak. Derler ki çok zor şartlarda Ankara'yı merkez seçmişlerdir, Ankara'ya gitmişlerdir ve Ankara yolu üzerinde köylü halk hep onları selamlamıştır. Bu da bu zamana kadar yapılan çalışmaların halk tarafından kabul gördüğünü göstermiştir. Temsilciler Kurulu'nun Ankara'yı merkez seçmesinin nedenlerinden bir tanesi de Ankara'nın coğrafi konumudur. Ankara'nın coğrafi konumu. Şimdi Ankara'nın coğrafi konumuna bakacak olursak, şimdi Ankara Meclis, Mebusan Meclisi'ni İstanbul'a yakın dedik. Meclisin buradan çalışmalarını kontrol ediyor dedik. Tamam, bana böyle bir bilgi verecek. Bana bunun yorumunu isteyecek. Bakın, Mebusan Meclisi İstanbul'a yakındı, bir şehre yakındı diyor. Tamam mı? Buna dikkat edeceksin. E, bir şehire yakın olması coğrafi bir terim olduğu için o yüzden çocuklar coğrafi konum diyoruz buna. Yani Ankara'nın coğrafi konumu e, merkez seçilmesinin nedenlerinden bir tanesi diyoruz. Diğer nedenimize gelecek olursak, diğer nedenimiz de bakın gene bir coğrafi konum. Bunu da gelecek. Öncüllü verirler genelde böyle soruları arkadaşlar. Ankara biliyorsunuz bir batıda bir cephe açılmış. Batıdaki cephede kimler vardı? Yunanlar vardı ve batı cephesine yakın olması, bak bir cephe dediğiniz bir alana yakın olması ve cephenin buradan kolay idare edilebiliyor olması da büyük bir etken. Batı cephesine yakın olması, İstanbul'a yakın olması, Batı cephesine yakın olması coğrafi konumunu verirken cephenin buradan kolay idare edilebilirliği de cephede askerler olduğu için de bu da neye girecek çocuklar? Askeri faktörlere girecek. Tekrar söylüyorum, Batı cephesine yakın olması, İstanbul'a yakın olması coğrafi konuma girerken bu cephenin buradan kolay idare edilebiliyor olması, cephede askerlerin yönetimini düşünürseniz askeri etkenler ya da askeri faktörler diyebilirsiniz. Diğer nedenimize gelelim. Diğer nedenimiz de der ki, şimdi gittiğiniz bir yerin işgal edilmemiş olması ve buradaki halkın sizi destekliyor olması, bakın bunların hepsi bir araya gelince buranın asayişinin, güvenliliğinin olduğunu gösterir. Ankara hiç işgal altına alınmamış, yani hiçbir başka yabancı devlet tarafından işgal edilmemiş arkadaşlar. Bu da Ankara'nın güvenli bir yer olduğunu da bize gösterecek diyoruz.
Diğer nedenimize gelelim. Diğer nedenimiz de der ki Ankara'nın merkezi bir konumda olması. Bakın merkezi bir konumda. Neyin merkezi? Ülkenin merkezi. Bak dikkat et. Ülkenin merkezi konumunda. Hocam tam da merkez değil derler ama tamamen yönetim sisteminde e, merkez konumundadır. O yüzden merkezi bir konumunda olması ve bakın gene merkezi olması coğrafi konum olduğunu gösterecek. Ne dedik? İstanbul'a yakın olması, Batı cephesine yakın olması, e, Anadolu'nun merkezi bir konumda olması da coğrafi konumunu verecek. Yani buradan bölgenin bütün her yerine ulaşılabilirliği vardı. Merkezi olma ne demekmiş? Coğrafi konum demekmiş. Devam edelim. Evet, karşınızda demir yolları, hemen cinler söylediler. Ne dediler? Akıllı öğrencilerimiz dedi ki hocam demir yolları dedi. Evet arkadaşlar, Kurtuluş Savaşı dönemindesiniz ve o dönemde bin dokuz yüz yirmiler dediğimiz bu dönem, bin dokuz yüz on dokuz yirmiler dediğimiz dönemde Ankara'da büyük, güzel, şirin mi şirin demir yolları var. Ve bu demir yolları sayesinde asker sevkiyatı, cephane sevkiyatı bunlar sağlanabiliyordu. Şimdi biz beş, altı, yedilerde gördük. Demir yolları, hava yolları, karayolları değil mi? Bunları dedik ve bunları biz ne içerisinde aldık? Ulaşım imkanları içerisinde aldık. Yani Ankara'da da demir yolları ağlarının bulunması bu savaş sürecinde ulaşım konusunda temsil heyetinin işini kolaylaştıracaktı. Unutmuyorsunuz. Demir yolları ulaşım kısmına almış olduk. Diğer e, bir nedenimiz de e, ekranınızda Ankara'nın eski telgrafhanesi var. Ankara'da telgraf hatları var. Şimdi yedinci sınıf ilk konunuzdu ki iletişim, hatırla. Telgraf dediğimiz Samuel Morse dedik hatırlıyorsanız eskiden. Ankara'nın telgraf hatlarının geçtiği bir yer olması Ankara'da iletişim imkanlarının iyi olduğunu gösterir. Telgrafın varlığı iletişim imkanlarının iyi olduğunu bize gösterecek. Çünkü yapılacak işgallerin ya da yapılmış işgallerin haberdar edilmesi, an ve an takip edilmesi bakın e, telgraflar sayesinde olacaktır. Peki hocam telgraf ağları işgal altında değil miydi İtilaf devletlerinin? Evet, devletin telgraf hatları çocuklar İtilaf devletlerinin denetimindeydi. Ama bu dönemde müthiş bir istihbarat çalışıyor. Senin, benim, bazı kişilerin evlerinin alt katlarında telgraflar da, e, telgraf hatları da döşenmiş hızlı bir şekilde ülkeyle an ve an, yarım saatte bir, on dakikada bir çeşitli komutanlarla telgraf görüşmeleri de yapılmıştır. Çünkü tüm ülke ulusal çapta hareket ediyoruz ve telgraf hatlarını da iletişim imkanlarının içerisine almış olduk. Evet arkadaşlar, e, bugünkü konumuz kısa. Artık bundan sonraki videolarımızı kısa kısa hazırlayacağız. Sizi yormadan bir daha, bir kere daha tekrar ederseniz hepiniz için çok iyi olacaktır. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın. L G S'de onda on kalın. Hoşça kalın.